Selam millet. Ben Furkan. Bugün Valorant oynuyoruz. Yanımda Ege ile Ahmet var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Short giriyor.
Tamam gidelim.
Short short short.
Öldü. Biri daha var. Ah be.
Low
otuz vurdum.
Bir düşman kaldı.
Uuu. Var ya.
Nice. Evet arkadaşlar. <laughs>
<laughs>
Kanal artı on sekiz gidiyor, haberiniz olsun.
Two short.
Ahmet onu ne kadar basılı tutarsan o kadar uzağa gidiyor, biliyorsun değil mi?
Yok bilmiyordum sağ.
Hepsi short'ta lan, hepsi short.
Of. Can yok mu ya? Tabii yok.
Ananı sikeyim.
Nerede? Nerede? Küfür etme. <laughs>
Yanımdaymış. Ödüm koptu amına koyayım.
Nerede?
Sağdaydı.
E geliyor, E geliyor. Dur.
Ha sen bunu oynuyorsun.
Aa, adam kör oldu. Ah.
Oo, nice Ahmet.
<laughs>
Sağa smokladım. E, solda short.
Ana vatanı koru.
Ana vatanı koru mu? Ne oluyor lan?
Ülke koruyoruz.
Sanki güney cephesindeyim.
Sağ solu smokladım öyle.
Furkan körler. Bekle.
Ya ben oraya geleyim ulti atayım ya. Biraz eğlenelim.
Çekilin yolumdan. Dikkat dikkat.
Şov yapmak istiyorum.
Aa birini aldım. Çok hızlı oynadım lan.
Biliyorsunuz değil mi? B boş.
C short. C short.
C short mu?
Hayır, A short.
Kaldırdı. Aa.
Ya o zaman o zaman şov yapma time.
Ya abi adam beklemiş ya. Helal, bir kişi daha var, bir kişi daha var.
Uy.
En sağda.
Ayakta kalan son.
Soludan diğeri.
Helal.
Helal be.
Helal be.
Vay amına koyayım, ne yaptın?
<laughs> Adamı mutelemem lazım.
Let's go.
Küfür.
Abi ne yaptın Ege?
Daha dur oğlum.
Mito gibisin be reis.
Dur dur. Ben şuradan bir çıkayım, antepimi alayım.
Bekle Q atayım.
Gel at, adam var. Abi öldüm ya.
Adam yüzde bir milyon ölecek.
yüzde doksan beş bir kişi alacak.
Hadi aslanım. Para yatırdık sana.
Adam ölecek. Oranı kaç biliyor musun?
Ölmeyecek. yüzde doksan beş alacak. Yani bir kişi.
Ahmet yüzde doksan beş dedi. Var mı arttıran Ege?
bir on beş. Ben bir on beş diyorum ölecek.
Ölecek mi?
bir on beş ne?
Tamam. Ben yüzde beşlik imkan verdim ona.
Oran.
Geri zekalı. Para yatırdık sana bize. Aptal herif. Orada beklenir mi?
Bak. <laughs>
Nereye gelecekler ona göre ulti kullanayım.
Yanlış silah aldım ya.
Oğlum neden atıyorsun salak?
Bizim adam mı kör oldu?
Hayır. Atmadım ki bir şey.
Ah bir, bir tane daha base var.
Bir şey atmadım. Evde kal.
Kankim gelmezlerse. Oo, hepsi orada.
Ege bir tane mid var.
Abi beş kişiye tutturdum ultimi ya. Vursan artık. Hay senin.
Oh!
Çekilin yolumdan.
Piçe bak.
Pis.
Spike bizde.
Gösterme.
Uy.
Allah!
Ayakta kalan son oyuncu.
Şşş, dur dur dur.
Bir düşman kaldı.
O da hamam tarafındaydı galiba.
Ah!
Tek tabanca.
Helal.
Çok iyi be.
Buradalar. Window.
Hadi ikili pikleyelim.
Window, window, window.
Attım köyü. Körler. Körler köyü attım. Oy. Ha, ölüyorum.
Ah, kör oldum, kör oldum.
<laughs> Nerede?
Smokladım. Burayı da smokladım.
Bu ne abi, bu ne?
<laughs> Ben kör ettim.
Ahmet vallahi ağzına var ya kürekle vuracağım şimdi senin bak.
Yanlış ki ben. <laughs>
Ben dönüyorum ya.
Ne oluyor oğlum? Windows'a baksın biri de.
Ahmet kal burada.
Şu book falan var. Long var. Ses var. Window var.
Ha, bomba orada.
Burada long var. Long'ta şey aldı.
A W P.
Döndüler lan galiba.
Geliyorlar. Bizim herifler geldi.
Son otuz saniye.
Bir long var, long.
Ayakta kalan son bir düşman kaldı.
Abi hiç canım yok ki. O şeyde Windows'da. Ultim var aslında, arkasına mı?
Ay. Şey, ay şey.
Son on saniye.
Hadi yat aşağı lan.
Helal be.
Yat aşağı lan. Dur, A P vardı. A P vardı.
Ahmet senin yüzünden oynayamadım oyunu. Yemin ediyorum ya. İki kere kör ettin beni ya.
Oğlum.
Ani.
E, kanal şakası.
Oğlum daha dur daha dur. Anıl'la bir şeyler yapacağız planlı. Oo! Julian.
Long düştü A P. Window'a bakan var mı B'de?
Benim.
Ha tamam, ben long kesiyorum da Ahmet Spike düştü bu arada.
Allah, ben bu skill tek atıyordu doğru lan, niye çıkmadıysam.
Window mu geliyor?
Windows'dan adam bana skill'le öldürdü. Gelebilir. Breach. Ulti attı Breach. Beyler. At bekle geride gel.
Hayır hayır hayır, gir şuraya gir ya.
Side
Bir düşman kaldı.
Helal.
vardı galiba.
Long'a döndü sonuncusu.
Dikkat dikkat.
Ulti geldi diyor.
Ben attım ben.
Kapatmışlar burayı. Aa.
Öldü bura.
Kuruyor.
Side'a kuruyor.
Buraya.
Bir düşman kaldı.
Nice. Short'u kapadım smoke'la. Heaven'ı da kapadım. Burada.
Aha.
Short.
Nice. Bekle ben bir C şuraya bir şey atayım da makineye atayım da.
Şuraya bir wind smoke'ladım. Adam baktığı yeri de smoke'ladım beyler short'ta.
Adam orada.
Yukarıda.
Arkasına düştü. Furkan gel.
Hamam var. Hamama bak Ahmet ölmüş. Aa, hamam hamam hamam.
Düşman görüldü.
Hamam.
Burada bir tane daha var. Oha.
Hamam. Öldü.
Tamam, bir tane burada.
Buna bakarken.
İkisi de low H P. İkisi de orada.
Furkan gösterme.
Bir düşman kaldı.
Üstünde Furkan.
Uf.
E ben de vurdum o herife, nasıl bana kalmadı?
Ben direkt headshot attım.
Abi ya. Ya bu...
Eğimi atacağım, bekle.
Oha! Kafama yedim.
Ölüyorum. Heh.
Bir düşman kaldı.
Öldü bu da.
Diğeri B tarafındaydı.
Kuruyorum.
Koşma koşma.
Sage. Last.
Burada altmış vurdum.
Atlayacak o. Nereye gittin?
Adamların base'ine gittim.
Tamam.
Rushlamış olabilirler Ahmet.
Aa!
Dedim sana. Çünkü ses.
Oraya geçmez diye düşündüm de.
Aa, site'ın site'ın içinde.
Aa, side, bir dakika side'e bakacağım. Heaven'dan.
Altında, hemen altında Furkan. Burada. Solda.
Abi hem son hem hamam. Hamam ne var?
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya abi.
Hamam side.
Hızlıca giriyoruz.
Hatta biz kör oluruz. Ha, olmadık.
Oo.
Arkamız.
Dur.
Attım ki. Hayır ya.
Net ölüyorlar.
Geldi abi, üçlü paktılar ya. Benim sağım sol. Şey çok konuşamadım. Evet pardon, kusura bakmayın. Şu an muteledim kendimi Discord'dan. Kanala abone olup video like atarsanız sevinirim. Discord serverımıza gelmeyi unutmayın. Böyle daha çok Valorant videolarının gelmesini istiyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Bakalım inşallah alırız bu maçı. Alamasak bile atacağım çünkü eğlenceli ve komik bir maçtı. İyi anlar da çıktı yani iyi oynadığımız anlar da çıktı. Her neyse açayım bir Discord'dan mutemi. Tamam açtım mutemi beyler. Öldü burada biri.
Bas bas. Ya a- sağa geçmiş ya. Ne ara geç? seksen üç vurmuşum. İçeride site'da. Hızlı geç. Ona hızlı git ya. Ona hızlı gidecektin ya.
Flash attım ki.
O ona kör olmaz ki. Site'ın içinde. Ya sen oyunu silsene ya phoenix. Harbi git sil ya.
Dur dur dur.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya.
Çekilin yolumdan.
Ya benle çıksana Owen.
Gözükmüyor ki.
Nasıl görünmüyor oğlum? Kırıldı ora. Bak.
Ahmet gel alıyoruz böyle. Bir canım var.
Ben arkaya bakıyorum.
Ultim var bu arada Ahmet.
Bekle.
Ahmet sen A'ya gir. Bir anda dön istiyorsan ya da.
A'ya git. Böyle tara B'deki plot.
Burada.
Bence B'ye bir anda arkaya ışınlanabilirsin.
Ahmet ölme sakın.
Ayakta kalan son oyuncu.
Tamam.
Evet.
Son otuz saniye.
A giriyoruz diye düşündüler. Reload atıyordu herif. Bir canım varmış.
Bence smoke'un içinde de kalabilirsin. Çabuk gelecek.
Ya abi yüz kırk vurdum ya. Evet arkadaşlar, video izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup video like atarsanız sevinirim. Görüşmek üzere. Bay bay. Evet arkadaşlar, Discord serverımızı değiştirdik. E, kayıt sistemine geçtik. Yeni e, kayıt sisteminden burada oyunların isimleri yazıyor. Siz emojileri tıklayarak rollerinizi alabiliyorsunuz. Aynı benim gördüğünüz gibi şurada. E, gelmeyi unutmayın Discord serverımıza. E, yirmi kişi kayıt olmamış, bakayım. Aynen. Bu arada kayıt olurken zaten burada her şeyi yazıyor. Şey sırayla uygularsanız her şey olur. Görüşmek üzere, bay bay.